Tamam. Lumberyard'a atlayalım mı?
Atla.
Bence atlayalım. Ama inşallah loot vardır.
Adrenalin olsun.
İnşallah çok fena düştük ya. Tüh. Nereye gitti bunlar?
Buradalar.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Ben de niye görüyorum? Aa şimdi indiler daha.
Önümüze bir bakmıyor. Ama bende hiç silah yok ya. Mal mal dolanıyor. Anamlar lazım.
Öyle İsmail olmadı mı?
Niye bu silah almıyor ya?
Adamı sen aldın ha leşi.
Vallahi bilmiyorum da gitti yani. Adam gitti, haberin olsun.
Gitsin gitsin. Ben onu istiyorum zaten.
Bir tanesi de burada. Bir tanesi şurada bir yerde.
Marked a location.
Aha.
Bu sefer beni...
Ben bir karşıya gidip geliyorum.
Hamit elinde hangi silah var Hamit? Hamit elinde hangi silah atacağım bana Hamit?
Ben bir karşıya gidip geliyorum.
Oğlum DP'den MK var.
Ver birini ver, birini ver, birini ver. Hadi birini ver, al 24'ü.
Adam.
At.
Dur dur dur.
Hamit.
Burada. Dur lan dur.
Durdum da durdum.
Dünyayı buldum. Yok.
Abi leşini mesela sağa sola.
Free Fire'a dönmüş.
Oğlum burada hiç dürbün yok lan.
Bu geldi.
Evet. Seyit, Seyit, 240. Seyit onbaşı gelmiş. Bana şarjör lazım beyler. Bak arkadaşlar.
Yuh be.
Ha, Allah razı olsun, tamam.
Buraya şey yaptım. Bir tane de buraya.
Biri bu iki şehir.
Bir de şey var.
Aşağı bir bot atladı.
Yere indi mi silah almıyor.
Bir saniye.
İlla ben tıklıyorum.
Ses duydum ama.
La oğlum adam var lan ne bakıyor ya.
Marked a location.
Ay, çabuk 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 çabuk. Ağzına yüzüne. Hemen ha burada. Hamit.
Marked a location. Marked a location.
Abi arada. Allah belanızı vermesin ya.
Atla aşağı. Organize.
Oğlum. Alın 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 ha. Salim
Aha.
Organize karşıda hemen bak şurada.
Marked a location.
Bana geçebilirsin herhalde.
Hemen
Helal be sana.
Hamit.
O ne ya?
Çabuk.
Motor bizden ya.
Vuramadım. Bak bitiriyorlar. Bizimkiler vuruyor mu?
Benim nimetimi çalmayın lan.
Ben
Öldürsün.
Amin. Tabii.
Lütfen bunlara bak.
Hasan Daveri.
Oğlum buradaki baygın nerede?
Allah
Ver oğlum.
Hamit hangisindeydi?
O hepsinde var vallahi.
Oğlum.
Burada araba var.
Hamit koş.
Marked a location.
Ahmet.
Location. Watch out! Watch out!
Biliyorum.
Araba geliyor.
Hay Allah belanı vermesin. Atladı aşağıya ya. Bayrağı.
Sıkıyor bana lan.
O nerede lan?
Oradayım.
Evin içinde.
Headshot yedi ölmedi.
Ya.